Evet değerli dostlar, selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler. Doğada yaşamaya, gezmeye, doğanın güzelliklerini yaşamaya devam ediyoruz. Bugün meşhur bir dostumuzu ağırlıyoruz. Halk adamı, oduncu, adakçı, kavakçı Musa Baba. Bugün halk adamı Kaya'yı, Musa, Musa Bey'i, Musa Baba'yı ağırlayalım dedik. Evet. Sevgili kardeşim, doğal hayatı nasıl buldun? Ma- manzara nasıl?
Hocam öncelikle bu imkanı tanıdığın için sana ve değerli kameraman arkadaşımız Oktay kardeşime teşekkür ediyorum.
Evet.
Doğadan bahsederken şu ortamı e, çok özlüyoruz.
Evet.
Her şeyde para değil, çalışmak değildir. Biraz da doğaya e, kendimizi işletmemiz lazım.
Aynen.
Ayır, zaman ayırmamız lazım.
Yani Sayın Kaya, e, insanların en büyük eksikliği doğal yaşamdan uzak olmaları. Yani bunu söylemek istiyorsun sen.
Aynen, aynen. Aynen öyle. Sizin de gördüğünüz gibi işte közde çayı koyduk.
Evet.
E, muhabbetimiz güzel.
Yani bugün mesela birçok dostlarımız diyor ki bir kafede çay içmektense diyor böyle közde bir isliçini de çay içmeyi yüz kere bin kere daha yeğleriz diyor mesela.
Aynen öyle hocam. Şimdi kafedeki çayla ben bunu kıyaslayamam. Şu ortamı çok isteyen oluyor ama bir türlü yaratamıyorlar.
Evet. Yani aslında işi yapsalar biraz e, gayret gösterseler değil mi?
Ha, aynen öyle.
Yani çok çok fazla bir e, masraf isteyen bir durum yok.
Şunu organizasyon yapmaya kalksan e, yapamazsın ama görüyor işte.
Evet.
Manzara güzel, doğa güzel, kekik kokusunun bol olduğu yer.
Aynen öyle. Bugün kameramanımız Oktay kardeşimiz arkadaşlar.
Çiçekpınar kasabasından Oktay Altıntaş.
Bugün hep beraber olalım dedik. Bugün de böyle geçirdik değerli dostlar. Videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Siz değerli dostlarımız için Oduncu, Adakçı, Kavakçı, Musa Baba hizmetinizde, aramak sizden, hizmet benden. Allah'a emanet olun.